Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Survival birinci bölümümü çekiyorum da. Bura nere lan? Her neyse arkadaşlar. Hilesiz Survival. Hiçbir hile falan yok. Bu arada skin nasıl arkadaşlar? İyi diyenler like atsın. Kötü diyenler ee, kötü diyenler de yorum yazsın. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar odun yok. Heh, ağaç var. Tamam. Şöyle odun açıklamam. Hile arkadaşlar bu arada. Biliyorsanız söyleyin. Tavukları da katalım. Arkadaşlar. Tamam. Evet. Biraz taş kasılalım. Tamam, yeter arkadaşlar. Şimdi heh, burada kazma. Tamam. Evet. Ne yapsak? Demir bulacağız. Evet, demir bulalım. Etrafa bakalım. Köy falan bulmalıyız. Ha, bu arada geceyi hızlı geçirmek bir yapmalıyız. Arkadaşlar size bir bilgi vermek istiyorum. Minecraft'ta bir tane survival dünyası açtınız değil mi? O survival dünyasında e, İlk gün hızlı geçer ama diğer günler yavaş geçer. Mesela bu benim Minecraft dünyamda ilk günüm. Nasıl da bak şu anda gece, biraz gece olmaya başladı. Gece olmuyor ama işte ilk gün hızlı geçer arkadaşlar. İlk gün hızlı gece olur. Ama diğer günler biraz yavaş olabilir. Bu bilgi lazım olur diye söyledim. Demir yok mu burada? Kömür var. Kömür de olur. Şimdi alalım. Tamam. beş tane kömür. Ama demir, ha, demir de var. Başka yok mu? Ha, var. Tamam. Burada da var. Tamam. Şöyle bakalım bakalım başka var mı? Tamam yeter başka yok. Şuraya bakalım bir de. Anam. Bir dakika. Nerede Enderman? Bana lazım. Çok lazım. Orada. Nerede? Lan. Bura nere? Buranın hiçbir yer gözükmüyor. Lan öleceğim. Lan öldüm ya. Her neyse yeniden kasılırız. Şimdi pek sıkıntı yok. Of, yeniden kasılmayı hiç sevmiyorum. Hı. Arkadaşlar. Öylece dolaşacağım. Bana. Neyse hadi birazdan kasılıp geliyorum ben arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, yeniden kasıldım. Şimdi ee, evet, kazmamı alayım. Almayayım. Şeker kamışı lazım olur. Evet. Acaba şu taraftan gidelim.
Evet arkadaşlar. Pek konuşmuyorum bu arada. Çünkü bilmiyorum, konuşmak istemiyorum pek. O yüzden biraz sessiz oynayacağım. Bir köy bulsak iyiydi ama. Uyuyoruz. Evet arkadaşlar. Tamam. O havada blok. Arkadaşlar şimdi ne yapayım, ne yapsam? Evet. Arkadaşlar şimdi demir bulmak lazım. Burada olabilir. Evet, burada demir var. Kömür de var. Kömür de toplarız. Hadi ama başka demir yok mu? Oo, ha var. Başka? Başka yok diye düşünüyorum. Var mıdır yoksa? Tamam, yok. O zaman kömür toplayalım. Lan. Bura nere? Bir dakika, kömür toplamıştım. Bir meşale. Meşale. Lan yanlışlıkla. Lan. Meşale kıralım. Oyun arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir oyunu tamir edeyim. Arkadaşlar geldim. Herhalde oyun tamir oldu diye düşünüyorum. Tamir olmuş. Hı. Burası boş çıktı. Arkadaşlar çıkalım. Burada arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Ama olmazsınız. Neyse like atsanız yeter. Arkadaşlar ben bir kasılsam mı? Durun. Şu masası. Arkadaşlar skinimi beğenmediniz kesin. Ben de skin değiştirdim. Panda kıyafetimi falan giydim. Şey botlarımı, pelerinimi, sonra demirci pantolonumu, şapkamı, gözleri kapattım. Ama neyse. Neyle pişireceğiz? Yünle mi? Bununla mı? Bununla mı? Hiçbir şey. Bu, bu da sopa. Evet, değil mi? Evet. Tamam. Gidelim gidelim. Köy bulalım. Köyü soyalım. Lootlayalım. Kömür bulalım. Craft'ı yapalım. Like atalım. Abone olalım. Neyse neyse.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben P V P'de çok iyiyim. Benimle P V P atmak isteyen varsa sürüme gelsin. Bir dakika arkadaşlar. Ben sürümüme bakıp gelirsem, gelsem mi? Ee, neyse sonra bakarız. Benle P V P atmak isteyen like atsın ve yoruma yazsın arkadaşlar. Ee, o zaman e, sürümü de söylerim. Ondan sonra ismim burada yazıyor arkadaşlar. Colt Beyto otuz dört otuz iki. Bu benim ismim. Beni arkadaş ekleyin. Ondan sonra sürümü birazdan söyleyeceğim. Ee, bakın ben birisini arkadaş ekledim. En yakın arkadaşımı. Burada size oturum açarak e, isminizin altındaki oyuna davet et tuşu var ya. Biz, beni arkadaş ekledikten sonra oyuna davet et tuşuna basacaksınız. Ondan sonra burada benim ismim çıkacak, tamam mı? Ondan sonra o benim ismime basacaksınız. Ee, mesela ben arkadaşımın ismine bastım. Ondan sonra daveti göndere bastım. Yani o gelebilir birazdan. İster gelir, ister gelmez. Ben bilmiyorum. Ta iki bin yirmi dört arkadaşımdır o. Evet. Şey bulalım. Bu arada bu şey davet etme falan bilmeyenler için söyledim. Bilenler varsa. Neyse. Biz güzeliz dünyada. Onlar da bizi izlerler. Like'larını atarlar. Abone de olurlar. Abone olur musunuz? Like da atar mısınız? kırk sekiz meşale mi? Neyse. Hmm. Evet. Köy yok, köy yok, köy yok. Arkadaş yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
Etrafında döner. Dünyanın etrafında döner. Ne diyorum ya? Arkadaşlar. Tamam. Güle güle arkadaşlar. Bu bölüm bu kadardı. Şöyle girelim. Bir dakika. Gireyim şöyle içeri arkadaşlar. Kapatayım kendimi. Bana zarar vermesin. Meşalemi de koyayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atın. Ve kendinize çok iyi bakın. Ve güle güle arkadaşlar.